Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi isim değildir diyor arkadaşlar. Evet, hemen bakıyoruz. Avrupa'nın en büyük volkanı Etna'nın güneyindeki derin bir tünelde. Bakın dikkat. Nasıl volkan? Büyük volkan. Volkan burada isim arkadaşlar. Ve isme sormuş olduğumuz nasıl sorusu bize neyi verecektir? Gördüğünüz üzere bize niteleme sıfatını verecektir. Bakın dikkat. Nasıl volkan? Büyük volkan. O halde buradaki büyük bizim için bir niteleme sıfatı olacak. Sözcük türü bakımından sıfattır. Cevabımız Adana şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Bir tünelde, tünel isim. Yol alan lav nehri, lav isim. Dağ, dağın daha alçak kesimlerine, dağ isim. E, kesimlerine derken sakın şöyle düşünmeyin. Hocam kesmek değil mi? Bir sözcüğün isim, fiil ya da sıfat olduğuna ya da herhangi bir sözcük türü olduğuna yapım eki almış son haline bakacağız. Kesmekten kesim, son hali isim. Bu da isim arkadaşlar bizim için. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı olur. Aşağıdakilerin hangisinde bir ad türün tamamını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Türün tamamını diyorsa arkadaşlar sözcüğün ne olması gerekiyor? Genel anlamlı bir sözcük olması gerekiyor. Bakıyoruz ve bunu nasıl anlıyoruz? Eğer biz o sözcüğün başına her anlamını getirebiliyorsak bu bize neyi verecektir? Genel anlamlı sözcüğü verecektir. Çiçek pek çok yaşlı insanın hayata tutunmasını sağlar. Her çiçek mi bunu sağlıyormuş? Evet, o halde bu bizim için genel anlamlıdır diyoruz. Kalemlerini çıkarıp yazmaya başladı. Her kalemlerini çıkarıp, hayır böyle bir şey yok. Gönlünü o çocuğa kaptırınca dağıldı gitti. O çocuk diyor zaten çocuk e, kelimesini sınırlandırmış. Özel anlamlıdır bu. Bunu da eledik. Yemeğimizi bitirdikten sonra biraz sohbet ettik. Yemeğimiz bizim yemeğimiz. Sınırlandırdık anlamı burada da. Sabahleyin akrabalarına atlayıp yola koyuldular. Şey, arabalarına atlayıp yola koyuldular. Arabaları, kendi arabaları, burada da bir sınırlandırma söz konusu. Cevabımız Adana şıkkı. Buradaki çiçek sözcüğü genel anlamda kullanılmıştır. Çünkü her çiçek anlamını verdiği için anlam sınırlı değil, sınırlandırılmamış. Bu yüzden genel anlamlıdır. Bu cümlede isim görevli kaç sözcük vardır? Hemen bakıyoruz. Kalorisiz bir içecek. İçecek arkadaşlar burada isim. Nasıl içecek? Kalorisiz. Buradaki kalorisiz ifadesi sıfat. Buradaki bir ifadesi de sıfat. İçecek burada sadece isim olan. Evet, olan ifadesine baktığımızda en an fiilimsi olduğu için bunu da eledik. Maden suyu, maden burada isim. Su da burada isim. Mideyi derken mide isim. Hızlı bir şekilde. Şekil burada isim ama hızlı ve bir sözcükleri birer sıfattır. Onları da eliyoruz. Doldurarak, erek arak zarf fiili almış bir fiilimsi. Alabileceğiniz ecek acak sıfat fiili almış bir fiilimsi. Bunları da eledik. Kalori oranı, kalori isim, oran isim, azaltır diyor. Azaltmak fiil, bunları da eledik arkadaşlar. Böyle saydığımızda evet bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane isim olduğunu görüyorsunuz. Yani cevabımız Denizli şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme eki isme, bakın dikkat, küçültme anlamı katmıştır. İsme gelmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Karşımızdaki adacık teknelerin öğleden sonra uğradıkları bir yerdi. Ada, adacık gördüğünüz gibi küçültme anlamı kattı ve küçültme ismi yaptı arkadaşlar. Evet, küçültme ismidir ve anlam olarak da ne anlamı kattı? Küçültme anlamı kattı. Cevabımız Adana şıkkı. Diğerlerine bakıyoruz. Ormanın bu bölgesinde doğaya zarar vermemek için küçücük kulübeler varmış. Nasıl kulübe? Küçücük kulübe. Burada gördüğünüz gibi zaten küçültme sıfatı var. Bu yüzden bunu eliyoruz. Çocukcağız sırtındaki ağır yükü aldırmadan yoluna devam ediyordu. Çocukcağız derken evet burada bir küçültme ismi var arkadaşlar ama buradaki küçültme ismi daha çok acıma anlamı kattı. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Dağın bu bölümündeki gelincikler yamacı kızıla boyamıştı. Gelincik zaten burada bir isimdir arkadaşlar. Buradaki cık cık sözcüğün içinde dışarıdan gelen bir küçültme eki değil. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Minicik parmaklarıyla önündeki oyuncakları etrafa atıyordu derken nasıl parmak? Minicik parmak. Burada da bir küçültme sıfatından bahsedebiliriz. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı yoktur arkadaşlar diyor. Topluluk adı lerler çokluk ekini almamış olmasına rağmen arkadaşlar birden fazla varlığı temsil eden isimlerdir. Bakıyoruz. Bu heyecanı bizlere yaşatan teknik heyetimizi ve oyuncularımızı tebrik ediyorum. Buradaki heyet sözcüğü topluluk ismidir. Başka bir masada oturan bir grup Kars'a kuş fotoğrafları çekmek için gelmiş. Buradaki grup sözcüğü arkadaşlar birden fazla insan olduğunu belirttiği için burada da gördüğünüz gibi ne vardır yine? Topluluk adı vardır. Tabiat bu mevsimi mesafeli değil, adeta bir şölen havasıyla uğurlar. Burada ben bir topluluk adı göremedim. Bir kenarda dursun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Jürinin bu kararında oldukça zorlandığını herkes tahmin etmişti. Buradaki jüri ifadesi topluluk adıdır arkadaşlar. Devam edelim. Yapılanların toplum tarafından kabul görmesi için zamana ihtiyaç vardı. Toplum sözcüğü burada ne olarak kullanıldı diyoruz. Kesinlikle topluluk ismidir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Özel ad tek bir varlığa ya da kişiye ait olan addır. Eylem adı arkadaşlar kısacası isim fiil demektir. Tür adı arkadaşlar cins isim demektir kısacası şöyle. Topluluk adı lerlar eki almamış olmasına rağmen birden fazla varlığı karşılayan sözcüklerdir ya da isimlerdir diyelim. Soyut ad, beş duyu organımızdan herhangi birisiyle algılayamadığımız isimlerdir. Şimdi bakıyoruz, evet hangisi yoktur diyor bana. Anadolu toprakları yedi veren gülü gibidir ama kimi zaman da ser verir sır vermez. O sırlar bazen bir antik kentte, bazen bir dağ başında, bazen bir su kıyısında, bazen de bir kalenin surlarının içindedir.
Öylece günün birinde çözülmek umuduyla sabırla bekler. Umut sözcüğü arkadaşlar soyut bir isimdir. Dolayısıyla C şıkkını eliyoruz. Anadolu sözcüğü özel bir addır. Dolayısıyla Adana şıkkını da eliyoruz arkadaşlar. Gül sözcüğü bir tür adıdır. Dolayısıyla Bursa şıkkını da eliyoruz ve devam ediyoruz. Evet, e, soruların içindedir. Öylece günün birinde çözülmek. Çözülmek ifadesine baktığınızda buradaki mekmaktan dolayı bunun bir isim fiil olduğunu, yani eylem adı olduğunu görüyorsunuz. Cevabımız Edirne şıkkı olacak. Yani topluluk adı yok. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci sözcük bulunma durum eki almıştır. Bulunma durum eki arkadaşlar D D A ekidir. Buna biz kalma eki de diyoruz. Köy meydanında gördüğünüz gibi bulunma durum eki almış. İkinci sözcük belirtme durumu eki almıştır. Belirtme durumu eki arkadaşlar I, I ekidir. Ancak bunu iyelik üçüncü tekil kişi olan I ekiyle karıştırmayacağız. Arasındaki fark nedir? İyelik ekinin başında arkadaşlar neyi getirebiliyorsunuz? Ya bir tamlama kurmuş olacak. Yani biliyorsunuz ki iyelik aynı zamanda tamlanan ekine karşılık geliyordu. Ya tamlama kurmuş olacak iyelik olabilmesi için ya da sözcüğün başına onun zamirini getirebilmemiz gerekiyor. Eğer bunları yapamıyorsak o bizim için tabii ki belirtme durumu ekidir. Bakıyoruz yer alan çeşmenin yapımı. Şimdi lütfen dikkat edin. Çeşmenin, bakın çeşmenin yapımı. Bakın neyin yapımı? Çeşmenin yapımı. Bu benim için tamlayan olur. Bu da benim için tamlanan olur. Tamlanan aynı zamanda benim için iyelik ekiydi. Ya da farz edin ki buradaki tamlamayı fark edemediniz. Şöyle düşünün. Onun yapımı diyebiliyor musunuz? Evet, şöyle sözcüğün başına getirelim daha iyi anlayın diye. Onun yapımı diyebiliyorum. O halde buradaki ı belirtme durumu eki değildir. İyelik ekidir arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. C'ye bakıyoruz. Üçüncü sözcük ayrılma durumu eki almıştır. Yani den dan arkadaşlar. Buna biz çıkma durumu da diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ayrılma durumu eki almış. Bunu da eledik. E, dördüncü sözcük yalın haldedir. Eğer ismin hal eklerinden herhangi birini almadıysa, yani belirtme, yani yönelme, yani bulunma, yani ayrılma hal eklerinden birini almadıysa yalın haldedir. Onun dışında istediği kadar ek alabilir. Taştan ifadesine baktığımızda belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma hal eklerinden birini almadığı için yalın haldedir. O halde Denizli şıkkı da doğru. Beşinci sözcük yönelme durumu eki almıştır. Yani E ekinden bahsediyor arkadaşlar. Aslına derken gördüğünüz gibi yönelme durumu eki almış. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bakın dikkat, basit, türemiş ve birleşik yapılı adlar bir arada kullanılmıştır? Arkadaşlar size tavsiyem önce birleşik ismi arayın, daha sonra diğerlerini arayabilirsiniz. Evet, Adana şıkkında önce birleşik isim arayalım bakalım. Çocukken hayaller kurarak baktığımız haritalarda uzun süre kaybolduğumuz anların en dikkat çekici kara parçasıydı Kıbrıs. Kaybolduğumuz ifadesi arkadaşlar burada bir fiilimsidir. Yani ad değildir. Dolayısıyla bunu eliyorum. Akdeniz'in, evet Akdeniz burada isim, ortasında parıldayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en güzel yeriydi burası. Şimdi burası ifadesi arkadaşlar bir e, nedir? Bir zamirdir. E, güzel ve en sözcükleri, güzel sözcüğü sıfat, en sözcüğü derecelendirme zarfı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyet arkadaşlar isim, e, başkan, e, Türk burada yine isim, Kıbrıs isim, Kuzey isim, e, parıldayan ifadesine bakıyorsunuz arkadaşlar, fiilimsi, ortası isim, yeri isim. Fakat buradaki isimlerin de basit yapılı olduğunu görüyoruz. Yani biz burada ne göremedik? Türemiş yapılı isim ne yapamadık arkadaşlar? Göremedik. Cumhuriyet sözcüğü cumhurdan falan gelmiyor arkadaşlar. Kök halinde bir sözcüktür. Cumhuriyettir, yabancı kökenli sözcük olduğu için bunu böyle kabul ediyoruz. Yani burada türemiş isim yok. Bu yüzden bunu da eliyorum. Ee, sarı taşların bambaşka bir atmosfere bürüdüğü tarihi bölgede yürümeye başladığınızda her yapıya ayrı ayrı dikkat kesiliyorsunuz. Buradaki bambaşka pekiştirmeli bir sözcük, fakat burada da gördüğünüz gibi ne yok arkadaşlar? Birleşik yapılı isim yok. Bunu da eledik. Tarihi bölgede bulunan belediye pazarı Lefkoşa'nın kültüründe önemli bir yer tutar diyor arkadaşlar. Bölmekten bölge türemiş isim var. Belediye ifadesi yine isim, pazar isim, Lefkoşa isim, kültür isim, yer isim. Fakat burada da gördüğünüz gibi ne yoktur? Ee, birleşik yapılı isim yok. Bu yüzden bunu da eliyoruz. E şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Ercan Havalimanı'nda, havalimanı arkadaşlar burada gördüğünüz gibi birleşik yapılı bir isimdir. Doğru alçalmaya başlayan uçak, uçmaktan uçak, bu da türemiş yapılı bir isim. Sarı bir bozkırın ortasındaki alana ineceğinizi düşündürüyor. Alan ifadesi burada almaktan alan değil. Buradaki en an sıfat fiil değil arkadaşlar. Buradaki alan saha anlamına geliyor ve herhangi bir yapım eki almadığı için basit yapılı bir isimdir. Şimdi neyi bulduk? Alan basit yapılı, uçak türemiş yapılı, havalimanı birleşik yapılı isim. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde yaya araç içinde verilen bilgi altı çizili sözcük için yanlıştır? Karabük'ün kendi küçük tarihi ve doğal güzellikleri dünyaya nam salacak kadar büyük bir ilçesidir demiş arkadaşlar Safranbolu. Soyut ve çoğul addır. Güzellikler, lerler arkadaşlar nedir burada gördüğünüz gibi çoğul addır. Peki güzellik soyut mudur? Evet, soyuttur. Dolayısıyla Adana şıkkını eliyoruz ve devam ediyoruz. Beypazarı insanı gündelik hayatın stresinden uzaklaştırıyor ve Tam bir zaman yolculuğu yaşatıyor. Bir tür adı mıdır arkadaşlar? Evet, cins bir isim yani tür adı doğru. Somut ad mıdır? Zaman sözcüğü soyuttur arkadaşlar. Çünkü zaman sözcüğünü tadamayız, zamanı koklayamayız, zamanı dokunamayız, zamanı göremeyiz değil mi? Dolayısıyla somut değildir, soyuttur. Cevabımız B şıkkı. Karlar ifadesine baktığımızda çoğul ad mıdır? Lerler ekini aldığı için çoğul. Tür adı mıdır? Evet arkadaşlar, cins bir isim. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Devam edelim. Havasıyla ifadesine baktığınızda hava somut, çünkü şöyle elinizi yüzünüze götürdüğünüzde arkadaşlar hissedebiliyorsunuz dokunma duyusuyla. Tekil ad mıdır? Lerler almadığı için tekildir. Bu da doğru. Huzur sözcüğü soyut. Göremem, dokunamam, tadamam değil mi? Peki tekil mi? Evet, burada tekil ad olarak kullanılmış. Bu da doğru arkadaşlar. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Evet. Soyut ad, çoğul ad, tür adı, türemiş ad ve yönelme durumu almış ad, yani E A'dan bahsediyor. Bakıyoruz. Kitaplar da pınarlar gibidir diyor arkadaşlar. Baktığımızda kitaplar ve pınarlar bizi nereye götürecektir? Çoğul ada, yani B şıkkına götürecektir. Devam ediyoruz. Yaşamın gümbürtüsü içinde bize sessizliği sağlarlar demiş arkadaşlar. Şimdi buradaki yaşam sözcüğü bizim için nedir? Türemiş isimdir. Çünkü neden? Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşam yapım eki almış. Yapım eki aldığı için türemiş ad olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Devam edelim. Sessizlik olmazsa yorgunluklardan, gerilimden, gerilim burada arkadaşlar soyut isimdir. Adana şıkkında eledik. Devam edelim. Huzursuzluk ya da gerilim ya da korku. Bütün bunlar bize tür adını da veriyor. Denizli şıkkında eledik. Cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yönelme durumu eki almış sözcük var. Mesela bize sözcüğü, ama biz sözcüğü burada zamirdir, isim değildir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Bu dizelerde ismin hal eklerinden hangisinin örneği yoktur diyor. Evet, yönelme, ayrılma, yalın, bulunma ve belirtme hal eki. Bakıyoruz. Sarışın bir kurda, kurt, kurdu arkadaşlar diyor. Gördüğünüz gibi burada bir ne vardır? Yönelme hal eki vardır. Benziyordu. Gözleri çakmak çakmaktı. Buradaki çakmak herhangi bir ek almadığı için biz buna da yalın hal diyebiliriz. Bu yüzden C şıkkını da eliyorum ve devam ediyorum. Başına ifadesine baktığınızda yine yönelme hal eki var arkadaşlar. Bacakları üstünde derken bakın üstünde burada gördüğünüz gibi bulunma hal eki var. Karanlıkta bulunma haleki. Koca tepeden, den dandan dolayı arkadaşlar ayrılma haleki. Evet, bakıyorum hangisi yok? Ee, cevabımız belirtme haleki, yani Denizli şıkkı olacaktır.
Bu dizelerde numaralanmış adlardan hangileri yapıcı diğerlerinden farklıdır? Canlarım yapıcı diyorsa biz onun basit mi, türemiş mi, birleşik isim mi olduğuna bakacağız. Evet, yağmur, yağmaktan yağmur. Bakın yapım eki almış, bu yüzden türemiş. Düşmanlık, düşman, düşmanlık. Gördüğünüz gibi lık lik yapım ekini aldığı için türemiş. Devam ediyoruz. Yenilgi, yenmekten yenilgi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine ne olmuştur? Evet, türemiş bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Sayfa diyor arkadaşlar. Saymaktan sayfa değil, değil mi? Saymak ve sayfa sözcükleri arasında bir anlam ilgisi olmadığı için bu yapısı bakımından nasıl bir isimdir? Basit bir isimdir. İçimiz. İçimiz arkadaşlar, iç, gönül anlamında, kalp anlamındaki içimiz. Ee, yani içmekten falan gelmiyor. İç isim, içimiz ifadesi önce iyelik sonra ne almış? Bulunma hal eki almış. Yani içimiz sözcüğü herhangi bir yapım eki almamış. İyelik ve bulunma hal ekleri biliyorsunuz ki çekim ekleri. Yapım eki almadığı için ben buna da basit diyebilirim. üç ve beş basit cevabımız Denizli şıkkı.